Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ik, e, ikinci ikinci turun ikinci e, devresini çekiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir maçlar olacak, derbiler olacak ve dünya klası hemen Fener Antalya maçını yapıyoruz. Fener dört iki yenilmişti derbide Beşiktaş'a. Ama G S'yi yenmiş, yani Galatasaray yenmişti ve Beşiktaş orada Muleka'nın direkt o vuruşu direğe vurduğundan dolayı Beşiktaş da Galatasaray'a yenildi.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Yoksa her iki takım da yenebilirdi ve birinci dev birinci e, turda e, şeyle olmuştu.
I'm Derek Ray, and sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart Robson. And we're very much looking forward to bringing you league action today.
E, Beşiktaş Galatasaray'ı
Stuart, what are you expecting?
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
üç iki yenmişti. Şu an üç iki yenildi ve e, şeyleri aynı.
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
Yani e, ikisini de iki, ikisinin de e, şeylerini karşılaştırırsak tüm gollerini karşılaştırırsak gol geliyor hemen Enner Valencia'dan.
Oh, great attacking play. It has to be. There it is, and just the ideal start.
Çok beklenmeyen bir gol Enner Valencia'dan geldi beşinci altıncı dakikada. Ve evet,
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
maça devam ediyor. Maç başlamış ve birinci golü de Fener atmış hatta. Ve evet, top Luis'ta.
Really getting stuck in.
Luis şu anda top Lincoln'da gidiyor Lincoln. Orada Enner Valencia, Enner Valencia ikinci, ikinciyi buldu Fener.
Oh, he's really up on the mark here and just has to remain calm. In it goes! Two goals in rapid-fire fashion and looking very comfortable here.
Seviniyorum ben de. Çok normal bir şey. Ama Antalya'nın iyi oynamaması biraz normal olmayan bir şey.
So back underway with the lead standing at two nil.
Antalya, Antalya'nın devresi bitmiş mi? Bakacağız. Çünkü geçen sefer birinci oldu.
Fernando.
Trabzon'a bile geçti. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ı bile geçti.
Now with Larsson.
Ve birinci oldu arkadaşlar.
And on to Nakajima.
Evet, Lincoln basıyor Fener ama topu alamıyor Luis.
Ufuk Akyol. Fernando.
Bir de ANTALYASPOR.
Moving into the advanced position.
Nakajima, Luis, Luis, Luis vurdu oradan, kötü vurdu Altay.
And he takes it on. No problems for the keeper.
Orada Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi çok güzelce ortaya doğru.
Now, who can he play it to?
Ferdi, Ferdi.
Well, didn't go to plan in the end.
Ferdi kaptırdı en sonda. Luis orada, Nakajima orada, sağ kanat boş, sol kanatta boş, kendisi gitmek istiyor.
Moving forward effectively.
Sıla geldi önüne, oradan vuruyor Altay.
Giving it a try. And how about that for a save?
Altay kornere yolladı. Crossbar geldi öne doğru.
Elects to go short.
Orada Nakajima çekti topu.
He read the Defensively and did his job.
Nakajima. Şimdi Ferdi. Lincoln ile yine Ferdi. Crossbar. Osayi Samuel.
Bright Osayi Samuel.
Crossbar uzaktan deneyecektim de olmadı.
Determined defending.
Larsen. La, Larsson pardon Larsson. Luis'e verdi. Luis gidiyor.
Promising attack this.
Tehlikeli. Luis.
Oh, breezing past him.
Nakajima şu an. Top Nakajima'da. Bir daha Luis'e geldi top.
Well, showing excellent judgment to intercept.
Sözlay. Orada Crossbar'a bir pas geldi. Geçti Crossbar herkesi.
Well, as you can see, Fenerbahçe have found it difficult to control the tempo of the game here.
Ve evet.
But when they have won it back in midfield areas, their counter-attacking has been excellent.
Orta pası verdi orada.
Oh, Stuart, they must score!
Kahveci, Kahveci, Kahveci rovaşeta çekti.
Vital intervention. Oh, he saved it well.
Sıfırdan rovaşeta. Evet ama gol olmadı tabii, tabii. Çünkü çok zor. Kalecinin golsüz olması gerekiyor ve Crossbar'ın vuruşu dışarıya doğru.
Will he finish? Well, hit with power and almost the right precision.
Fener birinci olarak turnuvayı bitirdi. Beşiktaş kazansaydı derbiyi o birinci olacak, bitirmiş olurdu ama olmadı.
Sam Larsson. Well, far from the ideal pass.
Hem derbiyi kaybetti hem birinciliği kaybetti.
Might be a chance here.
Batshuayi, Batshuayi vurdu, gol.
And there it is!
Çok kolay oynuyor Fener.
Another goal! And surely there's no way back from this now.
Antalya'yı şey diyor Antalya'ya, siz yanlışlıkla birinci olmuşsunuz.
Blistering first half display, and just look at that score.
Şu an e, biz kralız ve <laughs> işte böyle şeyler söylüyor.
Fernando.
Golleriyle şov yapıyor.
And on to Nakajima.
Antalya'da pas verdi.
Oh, that's an interesting pass.
Kadıoğlu offside ama.
Well, it looked as though he might be onto something, but his timing left a bit to be desired.
Kadıoğlu.
Yeah, that's frustrating because he's just been too impatient there.
Evet, Ferdi.
He doesn't need to make his movement quite so early.
Öne doğru gidiyor Ferdi. Ferdi Kadıoğlu.
Not the pass he had in mind.
Arao. Kahveci geçemedi orada. Crossbar koşuyor.
Luis Adriano.
Luis'e doğru.
Not a huge chunk of added time, one minute.
Evet. Top Luis'e yine. Crossbar aldı. Ferdi aldı pardon. Ve bitti birinci yarı üç sıfır.
So the referee brings the first half to an end, and it's the visiting.
Antalya çok kötü yeniliyor şu an. Antalya'ya yakıştırmadım böyle bir şeyi. Ener.
Underway in the second half.
Ener Valencia.
And after such a lopsided first forty-five minutes, is it possible to think they could turn this around?
Batshuayi da şu an top. Orada çok güzel bir çalım attı Batshuayi.
Fantastic work to thwart the danger.
Sağdan attı, soldan aldı.
And over the touchline for what will be a Fenerbahçe Throw in.
Evet, Batshuayi.
And he could be in proper trouble here.
Batshuayi buldu açıyı.
It's still alive.
Evet, Lincoln vuruyor, gol.
And a goal it is. But in all honesty, the keeper should have done much, much better.
yirmi ya da on açıdan vurdu. Dördüncü gol geldi Fener'den.
Fenerbahçe'nin golü
Well, it's been such a one-sided game. You just wonder how many more they could add.
Evet. Arao. Şu an Enner'de top. Enner Valencia. Crossbar'ı gördü. Crossbar orta sahada.
Oh, burying them beneath an avalanche of goals.
Pardon, orta saha diyorum ya.
No let up here.
Ceza sahasının dışından vurdu Crossbar. Golü buldu. Beşinci gol geldi.
Substitution time it is here.
Fenerbahçe'nin
Fener şov yapıyor Antalya'da.
My goodness, it's so one-sided. five nil in this match.
Antalyaspor'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on dokuz numara Ufuk Akyol.
Fener ne yapıyor?
Oyuna giren yirmi sekiz numara Christian Luyindama.
Fener Antalya'nın denizlerinde şov yapıyor şu an.
Shoya Nakajima.
Evet, Luis geçti.
Teammates available.
Pası verdi Larsson.
A chance for him to get in behind, maybe. A goal!
Larsson vurdu, çok güzel.
He's dispatched it!
Çok güzel bir gol. Bu gol güzeldi işte.
Much to the sheer delight of the fans.
İşte çok güzel bir
Antalyaspor'un golü.
A glut of goals.
oldu.
five one it is.
İşte gol denilen öyle.
And with that, the attack fizzles out.
Evet. Osayi Samuel. Kahveci. Yine Osayi Samuel.
Plenty of running room in the wide position.
Crossbar'a doğru.
Well, nothing comes of it.
Crossbar topu kaptırdı.
It looked promising.
Osayi Samuel geçti.
And the conditions look pretty good for the counter-attack.
Çok kötü kaydı ama faul değil, topa değdiği için. Orada Freddy
Trying to really get at the opposition here.
kırmızıyı verdi. Ama vermedi orada, oyun durdurmadığı için.
A foul, but advantage played. Oh, surely.
Orada bir daha buldu.
And the opportunity goes a-begging.
Dışarıya attı.
He decided to hit that with power rather than going for placement.
Ayaksızlık böyle bir şey.
Lütfen dikkat. Kuzey tribününde bir fotoğraf makinesi bulunmuştur.
Willian Arao.
Sahibinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Batshuayi. Crossbar'a doğru. Crossbar topu alıp öne doğru çıkıyor. Crossbar. Crossbar vurdu dışarıya.
That is a really disappointing effort.
Crossbar iyi vurmadı bu
Goodness me.
On that occasion, just didn't make the right sort of contact.
vuruşunu.
Should be testing the goalkeeper from that sort of range.
Fener beş bir önde, önde. Turnuvanın en
Just twenty minutes remaining now.
gollü maçı oldu.
And Fenerbahçe couldn't keep it. That is how to apply the pressure.
Ve Fener şov yapıyor Antalya'nın denizlerinde, kıyı, kıy, kıyılarında.
Shoya Nakajima.
Kıya mı neydi ya öyle unuttum. Ve evet, şu an şok yaşıyor Antalya.
Moving forward effectively. That's not a bad ball.
Kendi sahasında bile.
Tremendous block. Well, clattered away.
Enner Valencia aldı topu, öne doğru kaçıyor.
Crossbar'a doğru crossbar.
Well, that pass easy on the eye.
Crossbar vurdu, gol.
Oh, there it is!
altı. altı geldi.
It's one goal after another, and it speaks to the quality of that performance.
Çok şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık arkadaşlar. Şaşırdık mı? Hayır.
So they restart the game, and only one team in it.
<laughs> Evet, top Antalya'da şu an, Freddy'de. Ama altı yemiş
Shoya Nakajima.
Antalya.
He's given us away. And the flag is up, offside.
Ve evet, offside sızlar.
Well, that's just a lack of awareness. He was clearly in an offside position.
Orada top crossbar'a geldi. Evet, Lincoln'a geldi, sonra crossbar'a geldi. Ama evet, yine top Antalya'da.
Plenty of support here.
Freddy koşuyor ona doğru. Pası verdi ama aldı Fener.
Well, successfully cut out.
Evet, Arao koşuyor.
Willian Arao. Having won the ball back, they might be able to profit.
Antalya çıkmaz artık bence. Batshuayi yine açıyı buldu.
Batshuayi, and he's made it a brace for himself.
yedi.
The defender's just unable to stay with him, and he's having a field day.
yedi bir. Fener önde. seksen yedinci dakikada yedinci gol geldi.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now. Luiz Adriano.
Evet, Luis de top.
Freddy. And very deftly cut out. Well, in terms of added time, a minimum of one minute.
Evet, top aa, Antalya'da ve bitti.
Already, and so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
yedi bir bitti maç. Oha arkadaşlar.
Oh, great attacking play.
<laughs> Ben oyunun en iyi oyuncusunu tanımak istiyorum. Kim acaba? sekiz yedi sekiz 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 yok. En iyi Enner Valencia iki gol iki asist. Sonra Batshuayi iki gol. Sonra Lincoln bir gol bir asist. Crossbar iki gol. Evet. Güzel bir oyundu. yedi tane gol. Şaşırdık, şaşırdık çok da. Antalya'ya böyle herhalde. Adana'ya olabilirdi. Ama Antalya'ya hayır, hayır olmaz. Puan durumuna bakıyoruz. Fenerbahçe birinci sıraya geçmiş. Bir maç fazla Trabzon ve Galatasaray ve Beşiktaş'tan. Beşiktaş yenerse, Trabzon yenilirse ki maçları beraber, yani abi, Beşiktaş kazanırsa maçını e, ikinci sıraya gider ama Galatasaray'ın da yenilmesi lazım Adana'ya. Biraz imkansız bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve beğenmeyi unutmayın.